Bugünkü hikayemiz yakın bir geçmişte gerçekten yaşanmış bir hikaye. Bu hikaye bize bir insanın nankörlüğün ve taş kalpliliğin son raddesine ulaştı mı her şeyi yapabileceğini anlatıyor. Hikaye Mısır'ın Kahire şehrinin Masıra köyünde gerçekleşiyor. Hikayemizin kahramanı Muna adındaki bir genç kız. Annesini kaybedince kardeşleriyle birlikte yaşamaya başlamıştı. Kardeşlerinden birisi onunla birlikte aynı evde, diğeri kendi evinde yaşıyordu. Genç kızın kardeşlerinden başka kimsesi yoktu. Daha on yedi yaşındaydı. Sonra bir adamla evlenmişti ve kendi düzenini kurmuştu. Ancak hikayenin devamı hayal bile edilemeyecek gibiydi. Muna kısa bir süre sonra eşini de kaybetmişti. Kardeşleriyle aralarındaki büyük sorunlardan dolayı onlarla birlikte yaşamak istemeyip hayatına tek başına devam etmişti. Muna komşusu olan bir genci seviyordu ve onunla evlenmek istiyordu. Ancak kardeşleri izin vermiyorlardı. Sonra iyice koptular. Kardeşleri Muna hakkında hiçbir şey bilmiyorlardı. Hatta son dönemlerinde büyük bir sağlık problemi yaşamıştı ve hiç kimseye haber vermemiş, hastaneye bile tek başına gitmişti. Doktorlar hastalığın son evrelerinden birini yaşadığını ve her şey için çok geç kalındığını, bundan sonra yataktan kalkabilmesinin mümkün olmadığını söylemişlerdi. Muna şok olmuştu. Gözlerinden yaşlar süzülüyordu. Kendi kendine acımı paylaşabileceğim, benim yanımda olacak kimsem yok, yapayalnız kaldım diyerek ağlıyordu. Durumu gittikçe ağırlaşıyordu. Hastane yetkilileri ona seni bu şekilde kabul edemeyiz. Son günlerini evinde geçirmelisin çünkü sayılı günün kaldı demişlerdi. Kızcağızın aklı fikri karmakarışık olmuştu. Nereye gidebilirdi ki? Kardeşleri onu istemiyorlardı. Birden aklına bir zamanlar evlenmeyi düşündüğü genç adam geldi. Ambulans görevlilerine kendisini onun evine götürmelerini söyledi. Ambulans kızın tarif ettiği adreste durdu. İnsanlar etraflarında toplanmışlardı. Hemşireler onu ambulanstan indirdiler ve genç adama Muna'nın aşağıda onu beklediğini haber verdiler. Genç adam yanına gitti ve onu evine aldı. Hemşirelere iyileşene kadar ona ben bakacağım, her şeyiyle ilgileneceğim dedi. Ancak kızın ölüm döşeğinde olduğunu görüyordu. Kendi kendine bu kız benim yanımda ölürse insanlar tarafından hiç de hoş karşılanmaz. En iyisi ailesine durumu bildireyim diye düşündü. Büyük abisini aradı ve ona kardeşin epey kötü bir durumda diyerek kızın durumunu ona anlattı. Ölüm döşeğinde olduğunu ve hastaneden çıkardıklarını söyledi. Ancak abinin kalbi adeta taş kesilmişti. Benim öyle bir kardeşim yok. Onu görmek de istemiyorum. Evimde de istemiyorum. Sen nasıl istiyorsan öyle yap dedi. Genç adam küçük abisini arayıp durumu ona bildirmeye karar verdi. Kızın yanına girip durumu ona anlatmak istemişti ancak odaya girdiğinde kızın hayatını kaybetmiş olduğunu gördü. Genç adam ne yapacağını şaşırmıştı. Bir arkadaşını arayıp ondan yardım istedi. Arkadaşı evliydi. Eşiyle birlikte genç adamın evine geldi. Genç kızın cenazesini hazırlayıp arabaya koydular. Abisine götürmeye karar verdiler. Abisinin evine ulaştıklarında kapıyı çaldılar. Kapıyı açan adam, "Ne istiyorsunuz yine?" diye çıkıştı. Genç adam, kız kardeşin arabada hayatını kaybetti. Cenazesiyle ne yapacağımızı bilemedik. Onun cenazesiyle ilgilenmen lazım dedi. Taş kalpli adam, Ben benim öyle bir kardeşim yok demedim mi? Biz onu reddedeli çok uzun zaman oldu. Ne ölüsünü ne dirisini istemiyorum. Alın onu gidin buradan. Vallahi bu kadar büyük taş kalplilik dağlarda bile olmaz. Bu nasıl kalp ki? Öfke ve fesatla dolmuş. Genç adam ne yapacağını bilemeyerek Muna'nın cenazesini abisinin kapısının önüne koyup arkadaşlarıyla birlikte oradan ayrıldı. Muna'nın cenazesi kapının önünde saatlerce kaldı. Hiç kimse onunla ilgilenmek istemiyordu. Sonunda komşular polisi çağırmışlardı. Polis ekipleri geldiler ve kızın cesedini alıp adli tıp kurumuna götürdüler. Komşulara bu kıza bunları kim yaptı? Cesedi buraya nasıl geldi? Diye sorular sordular. Güvenlik kameralarını incelediklerinde arabayla kızı buraya getiren iki genç adama ve konuştukları kızın abisine ulaştılar. Üçünü de gözaltına aldılar. Üçü de potansiyel şüpheliydi. Polisler kızın diğer abisini buldular ve cenazeyi ona teslim ettiler. Muna'nın cenazesi defnedilmişti. Nasıl kardeşler ki kalpleri böyle taş kesilebilir? Muna zavallı yapayalnız bir genç kızken ve kardeşlerinden daha yakın kimsesi yokken en yakınları onu nasıl bu kadar yalnız bırakabilir? Muhakkak ki abilerin zavallı genç kıza yaptıklarının hiçbir mantıklı açıklaması ve sebebi olamaz.